Ay ne hoş görünüyorum. Sıcak bir şey içmek çok iyi geldi. Bunların hiçbiri iyi olmadı. Resmimi çekebilir misin? Tabii. Ay kahvem. Ben ne yapacağım şimdi? Ha, buldum. Ay senin sorunun ne ya? Al bununla kurula. Çıldırdın mı sen? Ne? Bunlar sadece bozukluk. Çabuk olursam kururlar. Bu çok komik. Oo, parti varmış. Ne giysem? Bu iyi görünüyor. Ha? Olamaz. Bu hiç iyi görüntü değil. Amanın, kıllarla kaplanmışım. Bu konuda bir şey yapmam gerek. Hadi ama. Alo? Yardımın lazım. Pekala, sorun neymiş bakalım. Başlayalım mı? Bunları tak. Tasarımcı işi değil ama neyse. Biraz batma hissedebilirsin. Neredeyse bitti. İşte bu kadar. Vay canına, hiçbir şey hissetmedim. Ay. Al bakalım, bunu hak ettin. Tabii, <laughs> teşekkürler. Düşündüğümden daha etkiliymiş. Ben gideyim en iyisi. Bunun sorunu ne? <gasps> Saçlarım, kel kalmışım. Bu partiye gitmek için sabırsızlanıyorum. Ama bu halde gidemem. Orman gibi olmuşum. Tıraş etsem iyi olur. Burada kullanabileceğim bir şey olmalı. Ah, sadık tıraş bıçağım. Ay, daha iyi zamanları olmuştu. Bakalım başka neler varmış. Oo, bir jilet. Ama bir sapı olması lazım. Bu işe yarayabilir. Sanırım bu olur. Çatalı jilete saplıyorum. Birazdan pürüzsüz bacaklarım olacak. Hadi bakalım. Dikkatlice. Ay, az kalmıştı. Bir kol tamam. Ah, nihayet bitti. Düşündüğüm kadar iyi yapamadım. Bir sürü yara bantı oldu. Sanırım evde kalacağım. Yine mi ya? Nerede kaldı ya? Ha, geldin mi? Bu senin için. Oo, bu ne için? Bunu istemem. Ben kendiminkini getirdim. Peki. İyi tarafımdan çek ama.
Işıklandırma iyi mi? Ha, tabii. Hadi biraz ağırlık kaldıralım. Oh, yanmayı hissedin. İyi görünüyor. Bu kadarı yeterli. Şimdi gövdeyi güçlendirme zamanı. Hazır mıyız? Ah, bu çok zor bir iş. Oo, çok hoş. Tamamdır. Tamam yeter, fazla oldu bu. Ah, amma çalıştım. İşte telefonun. Sen ciddi misin? Korkunç görünüyorum. Aklın neredeydi senin? Aa, bu oda çok dağınık. Hadi bakalım. Hazırım. Bu buraya nasıl gelmiş? Of, çok tembelim. Ama harika bir fikrim var. Pantolonu kapının üzerine asıyorum. Sonra kapıyı kapatıyorum. Sonra da süpürgenin sapını kemer köprülerinden geçiriyorum. Barfix hareketi için ideal. Acı, geçicidir. Ah, vay canına, bu harikaydı. Bu iyi oldu. Egzersiz konusunda özel bir yeteneğim var. Sandalyeyi şöyle koyuyorum. Böylesi çok daha zor. Vay canına. Belki de bu bezi kullanabilirim. Bacak çalıştırma da tamam. Yarın acısı çıkacak. Ve yerler de temizlendi. Bayağı iyi antrenman oldu. Ah, geldiğine çok sevindim. Hemen geleceğim. Burada yaşadığına inanamıyorum. Çok güzel. Ha? Orada biri mi var? Hey. Bir şey yok sanırım. Pekala, bu çok tuhaftı. Sadece gözüme öyle görünüyor. Hayalet ya da canavar gibi bir şey yoktur. Bir şey bana dokundu. Aa! İşte başladı. Robotlar ayaklandı. Hayır efendim, gel buraya. O da neydi? Neler oluyor? Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Ay, selam Mickey. Niye elektrikli süpürgemle güreşiyorsun? Elektrikli süpürgem mi? Evet. Şimdi temizlik yapmam gerek. Bu kıyafet hoş. Ah, olamaz. Lütfen bir şey olmasın. Aman ne güzel. En sevdiğim pantolondu. Sanırım üzerimi değiştirsem iyi olur. Burada giyebileceğim bir şey olmalı. Çamaşır yıkamam gerek. Bir dakika. Şimdi hayal gücümü konuşturmalıyım.
Oo, harika görünüyor. Şimdi çamaşır yıkamama da gerek kalmadı. Gitme vakti. Hadi ya. Bu haksızlık ama. Bütün süsleri elle işlenmiştir. Bu Paris'te moda olan son tarz. Yok artık, hiç sevmedim. Ya bu? Çek şunu gözümün önünden. Başka neyin var? Bana giyecek bir şey bul. Ah, hemen dönüyorum. Nereye gidiyorsun? Pekala, bunu getirdim. Çok özel bir parça. Oo, pahalıymış da. Nihayet. Oh, bunu almalıyım. Bu mükemmel. Hemen deneyeyim. Acele etmeyin. Yine hallettim. Ben bir dahiyim. Bu çok heyecan verici. Parayı nereye harcasam acaba? Ne düşünüyorsun? Biliyorum, müthiş görünüyorum. Ne? Zevk parayla satın alınmıyormuş. Teşekkürler. Niye bu kadar uzun sürdü ki? Bu hamburger harika görünüyor. Çok acıktım. Oo. Afiyet olsun hanımefendi. Yine mi? Altın hamburgerden çok bıktım. En azından erişte değil. Leziz görünüyor. Aslında ben erişte isterim. Hey Esi, değiş tokuş edelim mi? Tabii. Bu harika olacak. Nefis kokuyor. Uzun zamandır hamburger yememiştim. Aa, dişim. Bu ne ya? Altın bir zincir mi? Bunun içinde olması normal mi? Yemeğe lezzet katıyor. Neyse. Çok sulu. Ay! Yine ne oldu? Pırlanta bir yüzük mü? Bugün şanslı günümdeyim. Ne kadar güzel. Tam da uydu. İçinde tuhaf kıvamlı bir şey var. Plastik bir havuç mu? Oh, vay canına. Kimin umurunda, erişte nefis. Daha sık değiş tokuş etmeliyiz. Banka hesabında ne kadar para olursa olsun sonuçta hepimiz insanız. Zengin olsan hayatını daha ilginç kılmak için ne yapardın? Bize aşağıda yorumlarda bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.